Bir saniye lütfen. Alo, oda servisi mi? Ben Axel Foley, 1035'te kalıyorum. Evet, akşam yemeği ısmarlamam mümkün mü acaba? Evet, ama yemeği Wilshire'de park etmiş bej renkli Ford'a götüreceksiniz. Tamam mı? Onlara bir tane karides salatalı sandviç gönderin. Bir tane de... Güzel. Tamam, sakın unutmayın, tamam mı? Dereotlu ton balığı da gönderin. Tamam. <laughs> Teşekkürler. Çok sağ olun. Tamam. Tatlı da yollayın. <laughs> Evet, sağ olun.
Ne kadar bonkörsün.
<laughs>
Burada çok kalacak mısın?
Mikey'i öldüreni buluncaya kadar kalacağım. Mikey'nin çalıştığı o depoya gidip kolaçan etmek için sabırsızlanıyorum doğrusu. Affedersin. Alo, oda servisi? Evet, 135 numaralı suite'de kalan Axel Foley'im ben. Evet. Menünüzden bir şeyler söylemek istiyorum. Ama bakın, yemeği Wilshire'a park etmiş olan 5 Ford'a götüreceksiniz. Biriyle gönderin. Istakoz salatalı sandviç olsun, tamam mı? Doğru. Ve şu bol soslu soğuk somon balığı dilimlerinden, tamam mı? Güzel. <laughs> Onlardan da gönderin. <laughs> Evet, tatlı da gönderin bana. Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Oldukça sportmensin.
<laughs>
Burada ne kadar kalacaksın?
Michael'ın katilini buluncaya kadar kalacağım. Ve onun çalıştığı depoya gidip etrafı kontrol etmeyi çok ciddi şekilde düşünüyorum, biliyor musun?
Bana 2 saniye izin versene. Alo, oda servisi mi? Evet, ben Bay Axel Foley 1035 numaralı suite'den. Evet, akşam yemeği menüsünden bir şeyler söylemek istiyordum. Bunları Wilshire'da park etmiş olan 5 Ford'a götürmenizi isteyeceğim. Bir tane karides salatalı sandviç yollayın, tamam mı? Güzel. Turşulu haşlanmış somon nasıldır acaba sizde? Tamam, <laughs> güzel. Onlardan da gönderin bir tane öyleyse. Ve son olarak da bir tatlı gönderirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs>
Çok naziksin. Ne kadar kalacaksın?
Mikey'i kimin öldürdüğünü bulana kadar burada kalacağım. Ayrıca çalıştığı depoya gidip orayı da kontrol etmeyi ciddi ciddi düşünüyorum doğrusu.
Bir dakika izin ver bana. Alo, oda servisi mi? Evet, ben 1035 numaralı suite'den Bay Foley. Evet, akşam yemeği menüsünden siparişim olacaktı. Ama onu Wilshire Caddesi'nde duran 5 Ford'a götüreceksiniz. Bir tane karides salatalı sandviç olsun. Tamam mı? Evet, dereotu soslu soğuk somonunuz lezzetli mi peki? Tamam, <laughs> ondan da gönderin. Evet, tatlı da eklersiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Tamam.
Çok centilmensin. Ne kadar kalacaksın?
Mikey'i kimin öldürdüğünü bulana kadar buralardayım. Ve bir de çalıştığı o depoya gidip orayı kolaçan etmeyi de ciddi anlamda düşünüyorum.
İzin ver.
Alo, oda servisi mi? Evet, ben Axel Foley, Suite 1035, evet. Evet, geç saat menüsünden bir şeyler ısmarlayacağım. Bunları kapının önünde duran bej rengi arabaya götüreceksiniz. Yazıyor musunuz? Evet, bir tane karidesli Fransız sandviçi. Tamam mı? Evet. Bir de soğuk hindili jambonlu sandviç. Lezzetli bir şey mi? Tamam. <laughs> Bir tane de ondan yollayın, olur mu? Tatlı oraklı bir şeyler yollayın.
<laughs> Harika, çok şakacısın. Burada ne kadar kalacaksın?
Mikey'i kimin öldürdüğünü buluncaya kadar. Ve onun çalıştığı depoya gidip etrafı biraz araştırmaya kararlıyım. Belki bir ipucu bulurum.
Bana 2 saniye izin ver. Alo, oda servisi mi? Evet, ben 1035 numaralı suite'den Bay Axel Foley. Evet, akşam yemeği menüsünden bir şeyler isteyecektim. Dinle, bunları dışarıda park etmiş olan 5 Ford'a götürmenizi istiyorum. Bir tane karides salatalı sandviç. Tamam. Pekala. Dereotu soslu soğuk somon lezzetli midir acaba? Bir tane de ondan olsun. <laughs> Aa, tatlı olarak da bir şeyler gönderin. Çok teşekkür ederim. Pekala, teşekkür ederim.
Çok şakacısın.
<laughs>
Ne kadar kalacaksın?
Mike'i öldüren kişiyi buluncaya kadar. Ve aslında bir an önce çalıştığı o depoya gidip bir göz atmayı düşünüyorum.